Herkese merhaba. Bugün Azize açılımı yapacağım ve malum yengeç yeni ayı olduğu için de ve yeni ayda A'nın haritasında 12. evde gerçekleştiğinden ilişkilerle ilgili gizli bir takım konular olabilir mi? Veya farkındalık yaşamanız gereken, görmediğiniz bir takım konular olabilir mi düşüncesiyle ilişkilerle ilgili açılım yapacağım. İki tane deste koydum. İkisinden birini seçebilirsiniz. Ben destelerin kendisini de göstereyim. Seçmeniz açısından size yardımcısı olmasından. Hangisinden enerji alıyorsanız iki desteden birini seçebilirsiniz. İlk önce Vintage serisinden yapacağım açılımı. Şimdi Azize Tarot'ta 2 numaralı karttır ve Azize'nin arkasında bir perde vardır. Perde sembolizması. Aslında bu perde sembolizması soru kapsamında o anda bilinmeyenlerin görülmeyen konuların olabileceğini söyler. Perdenin arkasında ne olduğunu bilmediğimiz için de danışana biz Azize kartı çıktığında genel olarak beklemesi gerektiğini söyleriz. Şimdi o yüzden burada da o perdenin arkasında ilişkilerinizle ilgili göremediğiniz bir takım konular var mı? Aslında bu yönde değerlendirmek istiyoruz. Belki size de kendinizi sorgulamanızı, farkındalık yaşamanızı sağlayabilir. Şimdi kartlarımızı seçelim. Azize acaba sırrını açıklayacak mı diye sorgularız. Çünkü kartın kendisine baktığınızda aslında Azize kucağında bir kitap taşımaktadır. Üzerinde Tora yazar. Kutsal bir kitaptır ve orada tüm bilgilerin olduğu ifade edilir. O yüzden de burada da o kitaptan bilgilerinden yansıtacak mı şeklinde sorumuzu soracağız. Son kartta ona bakacağız. Şimdi genel olarak ilişkilerin durumu nasıl diye baktığımızda aslında alma verme dengesiyle ilgili bir problem olduğunu gösteriyor. Yani muhtemelen ilişki dahilinde çok fazla fedakarlık yapıyor olabilirsiniz. Bu kartta biraz kurban enerjisi durumu da olur. Yani kişi alma verme dengesi olduğu için bakın burada bir terazi sembolizması vardır ve kişinin çok fazla verme veya çok fazla alma enerjisi içerisinde olması durumunda ilişkide bir dengesizlik olabileceğini söyleriz. Ayrıca bu kartta bir de şurada kırmızı bir böyle mendil gibi bir sembolizma vardır. Genel olarak danışan da pek böyle arkasından numara çevriliyorsa bile bunun farkında olmayabilir şeklinde yorumlarız. Büyücü kartı çıkmış. Büyücü kartı nefsine hakim olmaktır ve elementlerin de dengeli kullanılması gerektiğini gösteriyor. Tabii burada elementli bir dengesizlik, alma vermede bir dengesizlik ve fedakarlığın çok olmasından dolayı aslında burada dengeyi sağlamak adına size mesaj veriyor. Yani kendinizden çok ödün veriyorsanız, hayır diyemiyorsanız, çok fedakarlık ediyorsanız ve karşılığını göremiyorsanız ilişkilerinizde problem olduğunu gösteriyor.
Peki şu anki etkilerin ne olduğuna baktığımızda aslında kılıç beşlisi çıkmış. Kılıç beşlisi biraz böyle alınganlık, küslük, işte fikir çatışmalarını gösterir. Anlaşamazlıklar vardır. Demek ki ilişkinizde muhtemelen bu alma verme dengesiyle ilgili bir anlaşmazlık söz konusu olabilir. Sonuçta burada iki tane yüzünü çevirmiş, sırtını çevirmiş kişi görüyoruz. Bu da şu demek, iletişim kuramıyorlar ve iletişim kuramadıkları için de bir dargınlık, küslük oluyor ama iletişim kurulmadığı için de çözüm üretmek adına bir adım atılamadığını gösteriyor. Peki ilişkilerinizde geçen etki nedir diye baktığımızda aşıklar biraz aşk konusunda sıkıntılar olduğunu gösteriyor bu. Yani sonuçta mevcut olan ilişkinizde iletişimi de sağlayamadığınız için ya da aşk bittiği için, çünkü bu geçen etkileşim, bu şu anki etkileşim birbirinize olan duygusallık anlamında ya da iletişim anlamında, bu da İkizler Burcu kartıdır çünkü, İletişim anlamında probleminiz olduğunu gösteriyor. Yani burada da iletişim kurmadığınızı, küsmek veya dargınlık göstermek daha çok işinize geliyor olabilir. O yüzden de aşıklar kartı aslında majör arkana kartı olduğu için bir şekilde iletişimin önemli olduğunu, iletişim eksikliği olduğunu gösteriyor. Yani birbirinizde herhangi bir problem gördüğünüzde, ilgisizlik gördüğünüzde veya burada bahsettiğim bu alma verme dengesinde herhangi bir problem olduğundan dolayı bunu eğer iletişime geçmek yerine küsmek, küserek, duygusal şantaj yaparak bunu göstermek istiyorsanız başarısız olacağınızı gösteriyor. O yüzden iletişim şart şeklinde düşünebilirsiniz. Peki gelecek etkileşim ne? Joker, tabii bu Joker'i görünce sanki bu iletişim sağlanamayacak gibi düşündürüyor. Yani Joker yeni bir yola çıkmak demektir. Yeni bir yolculuğa, yeni bir işte işse yeni bir iş, aşksa yeni bir aşk gibi şeklinde düşündürür. O yüzden de buradaki iletişimi eğer sağlayamadığınız durumda ayrılık ve kişilerin başka ilişkiye yönelmesi söz konusu olabilir şeklinde düşündürüyor. Peki bu Azize kartında bahsettiğim o perdenin arkasında aslında görünmeyen konu ne olabilir? Yani ilişkinizle ilgili fark etmediğiniz, hem sizin hem partnerinizin fark etmediği konu ne olabilir şeklinde sorduğumuz soruya da değnek kraliçesi çıkmış. Yani aslında ilişkilerde dişil enerjiyle ilgili, dişi partnerle ilgili bir takım mesaj veriyor. Burada değnek kraliçesi genelde ben yaparım, ben bilirim, böyle yönetmek ister, kendi istediği şeklinde ilişkisine müdahale etmek ister. Çünkü Koç, Aslan ve Yay enerjisi vardır ve bu burçlar da genel olarak cesur, özgür, özgür ruhlu insanlardır. O yüzden de ilişkilerini yönetmek isteyip de yönetemediklerinde bunu bir şekilde iletişimi keserek yapıyor olabilirler. Manipüle etmek isterler ama edemedikleri durumda da Küsmek işlerine geliyor şeklinde görebilirsiniz. O yüzden de demek ki burada görünmeyen taraf, yani kişilerin aslında özellikle dişil enerjinin kendisini sorgulaması gerektiği görülüyor. Yani acaba benle ilgili de bir problem olabilir mi? Çünkü genel olarak partnerler hep karşı tarafta problemi görürler ama tarot o anlamda çok güzel. Kişinin kendisini de sorgulamasını sağlıyor. Aslında burada bu siyah kedi bir şekilde özgürlüğe gitme isteğini de gösterdiği için ve kişinin de hep her şeyi bildiğini veya yapabildiğini gösterebilmek adına, yönetme becerisini gösterebilmek adına eğer egosunu yükselttiği takdirde problemler yaşayabildiğini gösteriyor. Peki ilişkide açık olan konu ne? Yani herhangi bir sorun olması durumunda bakın yine yani bir gitme enerjisi var açıkçası. Hem burada da gördük, bakın Joker'de gördük bunu. Burada yine gitme enerjisi, her şeyi bırakıp gitme durumu var. Ama bu kartta bir tane daha mesaj vardır. Onu da söyleyeceğim. Burada da zaten bu kediyle birlikte bir özgürleşme durumu da isteği de olabilir demiştik biliyorsunuz. O yüzden de bu ilişkiyle ilgili sanki böyle artık yürümeyen bir takım konular olabilir düşüncesi çıktı. Burada her şeyini bırakıp giden, hatta şöyle göstereyim, giden bir kişiden bahsediyoruz. Bu kartın ana mesajlarından biri de kişinin içsel yolculuğunu yapmak olduğu için aslında burada kendisini de sorgulaması gerekiyor şeklinde söyleyebilirim. Yani ilişki bitse dahi partnerler mutlaka özellikle dişil enerji, çünkü burada gördük dişil enerji karşı tarafı suçluyor ve kendisini hiçbir zaman aynı tutmuyor, kendisini sorgulamıyor diye söylemiştik. Burada da gitme enerjisiyle birlikte aslında özellikle dişil enerjinin kendisini sorgulaması gerektiğini görüyoruz. Peki bu ilişkide olası sonuç ne olur diye baktığımızda değnek ikilisi bakın. Değnek ikilisi yine kararsızlık. Aslında görüyorsunuz yine taraflar bu deniz aşırı yerlere bakıyorlar. Elinde dünya ve yeni ufuklara gitmek istiyorlar. Hep yenilik enerjisi var fark ettiyseniz. Yeni bir yere gitmek, yeni bir enerji içerisine girmek ama bu kartın içerisinde tabii böyle bir burada şu değnek buraya çivilenmiştir görüyorsunuz duvara. Bu daha böyle free, mobil haldedir ki adamın elinde bulunmaktadır. O yüzden de burada bir kararsızlıktan da bahsedebiliyoruz. Yani hem kalmak istiyor bağımlılık enerjisini veya o egoyu, o yönetme enerjisini elinden kaybetmek istemeyen bir kişilikten bahsedebiliriz. Hem de yeni ufuklara gitmek isteyen, yeni heyecanlar yaşamak isteyen bir kişiden bahsediyoruz. O yüzden çok ben bu ilişkinin böyle devam edebilirliği hakkında değil de eğer şurada bahsettiğim o ilişki kurulmazsa, iletişim kurulmazsa, iletişimin kurulmamasından dolayı da burada o ilişkide ayrılık temasının işlenebileceğini söylüyorum. Düşünüyorum daha doğrusu. Peki burada Azize'nin sırrı açıklanmış mı diye bakacağız. Genelde burada biz bir majör arkana çıkmasını bekleriz. Azize acaba sırrını bu ilişkiyle ilgili ya da genel anlamda, ilişkisel anlamda kişiye vereceği mesaj var mı? O perdenin arkasında görmediğimiz bir konu var mı diye baktığımızda yine dişil enerjiye gitmiş. Yani kılıç kraliçesi kişinin, kadının daha doğrusu dişil enerjinin bir şekilde kararı verip ve bunu uygulatmak istediğini görüyoruz. O yüzden de burada özellikle bu desteği seçenler için kadın dişil enerji için kendisini sorgulaması ve böyle bir ben merkezcilik yapıyor olması dolayısıyla eğer iletişimde bir problem yaşanıyorsa o zaman kendini sorgulayarak bir şekilde yüzleşerek ilişkiyi devam ettirmek istediği takdirde bu özelliklerini biraz törpülemesi gerektiğini görüyoruz. Şimdi birinci desteği seçenler için mesajlar bunlar. Umarım kendinize güzel mesajlar almışsınızdır. Şimdi ikinci desteğe başlıyorum. Bunlar da böyle güzel pembe kartlarla tekrar bir açılım yapıyorum. Yine Azize'ye soracağız. Acaba bize ilişkilerinizle ilgili söylemek istediği bir durum olabilir mi? İkisi birden çıktı. O yüzden ikisini birden alıyorum. Şöyle. Bakalım kartlar bize ne mesaj verecek? Perdenin arkasındakini güzel yorumlayabilecek miyiz bakalım. Ve Azize'nin sırrı. Şimdi bunları da kaldırıyorum. Şimdi genel olarak ilişkilerin durumuna bakacağız öncelikle sizde de. Şimdi hem tılsım onlusu hem de kılıç dörtlüsü çıkmış. Şimdi tılsım onlusu tabii özellikle istikrar anlamında ve parasal anlamda böyle doyumu anlatan bir karttır. Kılıç dörtlüsü de beklemekle alakalıdır. Tabii ilişkiyle ilgili yorumlayacağımız için genel olarak burada ilişkiyle ilgili aslında böyle bir düzene oturmuş, kalıplaşmış, sabitlenmiş bir ilişkiden bahsedebiliriz. Burada da böyle bir durgunluk olduğunu görüyoruz. Yani ilişkinin artık böyle bir monotonluğa girmiş olduğunu, belli bir düzeyde devam ettiğini, bu yüzden de burada da monotonluk ara verme olarak, işte burada bekleme olarak söylenen mesaj veren kartı biraz burada monotonluktan dolayı ilişkide bir heyecan kaybı olabilir düşüncesi doğurdu açıkçası. Peki bu anki etkileşim, iletişimle ilgili ne olduğunu görürsek kupa ası aslında burada sevgiyi hissetmek, ilişkide o monotonluktan çıkıp tekrar o eski aşkı, eski heyecanı yaşama isteğinin olduğunu gösteriyor. Yani bu monotonluğun bir şekilde tarafları rahatsız ettiği görülüyor. Geçmiş etki olarak baktığımızda da ilişkisinde yaşadığı, aslında burada da bakın macera perest bir karttır bu. Uranüs kartı. Yani ne zaman ne yaşayacağınızı bilemediğiniz, böyle kendinizi mutlu hissettiğiniz. Çünkü bu Joker önüne bakmaktadır, yukarı bakmaktadır. Hatta önünü görmemektedir. Çünkü çok mutludur, çok heyecanlıdır. Demek ki geçen etki bu. Yani bir şekilde ilişkinizde heyecanın geçtiğini söyleyebiliriz. O yüzden de biraz böyle heyecan katmak adına farklı aksiyonlara, aktivitelere girilmesi gerektiği mesajını alıyor olabiliriz. Gelecek etkileşimin ne olduğunu baktığımızda yine Tılsım Prensi çıkmış. Tabii Tılsım Prensi heyecanla birlikte mutlaka istikrar arayışı var. Ama tabii Prens Saraylı grubunun en aşağıdaki asalet, yani en alt asaleti olduğundan bir şekilde burada böyle sanki yeniymiş gibi, yani ilişkiye yeni başlanmış zamanki heyecanı tekrar hissetmek istediğini gösteren bir enerji var. Bu tekrar gündeme gelecek. Tabii Tılsım Prensi çocuklara yönelik de mesaj vermektedir. Belki çocukla birlikte hayata, ilişkiye bir heyecan katma durumu da söz konusu olabilir. Yani bazı kişiler için bu durum da geçerli olabilir. Çünkü Tarot'ta Prens serisi çocuklara da yönelik mesajlar verdiği için bazı ilişkilerde, bazı partnerlikte çocukla da ilgili bir beklenti, onunla birlikte hayata bir yeni heyecan getirme mesajı veriyor olabilir. Ama çocukla ilgili herhangi bir düşüncesi olmayan, henüz olmayan partnerler için de sanki bu en düşük asalet olduğu için sanki hayatlarında yeniden aynı ilişkiyi tekrar başlıyorlarmış gibi o heyecanı yaşamak adına bir haber bekleme, bir yemeğe çıkma, bir aksiyona katılma, aktiviteye katılma gibi düşünebilirsiniz. Peki o perdenin arkasında görünmeyen nedir diye bakıyoruz. Perdenin arkasında partnerlerin göremediği Ay kartı çıkmış. Ay kartı Balık burcunun kartıdır. Aslında burada çok görünmemekle birlikte şurada bir istakoz veya kerevit diye söyleriz, görünmektedir. Bu biraz böyle kabuk bağlamak adı altında tanımlarız biz bu kartı. Majör arkanıdır. Aslında görünmeyen kısımda önemli bir nokta, psikolojik bir durum olduğunu gösteriyor. Bir şekilde taraflarda o balık enerjisinden dolayı bunda da bu ilişkide de karşılıklı fedakarlık yapıldığını, ayrılmanın zor olduğunu gösteriyor. Yani bir şekilde taraflar birbirlerinden ya alışkanlık deyin ya bağımlılık deyin bir şekilde birbirlerinden ayrılamadıklarını görüyoruz. Yani burada bir sevgiyle ilgili azalmayla ilgili yani böyle ilgiyle ilgili azalmanın aslında bilinç altında kendilerini rahatsız ettiğini ama buna rağmen ayrılmakta zorlandıklarını görüyoruz.
Görülen kısım ne diye bakınca adalet kartı çıktı. Tabii adalet kartı çıkınca böyle bazı şeylerde hani ilk aklıma gelen açıkçası mahkemeyle de ilgili olabilir. Çünkü davayla ilgili olabilir. Yani görülen kısım aslında dava açılabilir mesela şeklinde de yorumlayabilirsiniz ama yani bir grup için en azından ayrılma aşamasına gelenler için dava konusunun mesajını veriyor olabilirler. Yani kaçınılmaz olduğunu gösteriyor olabilir. Çünkü bu kart görünen kısmı, yani perdenin arkasında saklı olan kısmı değil, görünen kısmı gösterir. Ama böyle bir durumu olmayanlar, düşüncesi olmayanlar ya da planı olmayanlar ya da böyle bir gündemi olmayan ilişkiler içinse adalet kartı bir şekilde bir karar alınması gerektiğini gösteriyor. Yani bu ilişkide yürümeyen konular neyse bununla ilgili taraflar kendi üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirmeleri lazım. Bu kartta bir terazi unsuru vardır. Bir de burada havaya kalkmış bir kılıç sembolizması vardır. Yani bir karar alınması lazım ve bu karar alırken de her iki tarafın da lehine işleyecek şekilde, yani hep bir taraf sorumluluk almamalı ya da bu kart hayır diyememe kartıdır. Bir taraf çok hayır diyemediği için her şeye eyvallah derken diğer taraf istediği şekilde o ilişkide istediği şekilde hareket ettiği takdirde dengesizlik olabileceğini gösteriyor. Peki sonuç olarak bu ilişkideki muhtemel sonucun ne olduğunu sorarsak bakın eli kulağında çıkmış. Yani bir eylem olacak. Bu eylemle ilgili üstüne bir kart çekmek durumundayım. Çünkü bu eylemin ne olduğunu sorgulayacağım şimdi. Bir gelişme olacak ilişkiyle ilgili. Hemen çekiyorum. Ve çok yakında olacak şeklinde. Aslında böyle zorlu bir kart çektim. Bu kartta gördüğünüz gibi böyle bir kabus şeklinde görülüyor. Bu gelişmeden dolayı ilişkilerden bir kişi, bir taraf kendisine bazı bu ilişkiyle ilgili konuları kendisine sorun edeceğini görüyoruz. Yani kendi kendine bir takım kurgular, şüpheler içerisine girebileceğini düşünüyorum. Ya da bununla ilgili belki üçüncü kişiler gündeme gelebilir. Bir kart daha çekeceğim izninizle. Acaba farklı bir mesaj daha veriyor olabilir mi şeklinde. Kupa yedisi. Bu da hayallerin yıkıldığını veya hayal kırıklığına uğrama şeklinde ifade ettiğimiz bir kart açıkçası. O yüzden bu ilişkide beklenmedik bir takım gelişmeler olabilir şeklinde yorumlayabiliriz. Kişi hayal ettiğine kavuşamayabilir veya istediği gibi ilişkide almak istediği o ilgiyi, sevgiyi almayabilir veya kurduğu hayallerin dışında bir takım gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Şimdi Azize acaba sırrını açıkladı mı diye söylediğimizde Tılsım Şövalyesi çıkmış. Burada ben şöyle yorumluyorum. Burada sanki Daha çok bu dengeyi kurmaya çalışan dişil enerji de erkek üzerine düşen sorumluluktan biraz kaçınıyor olabilir. O yüzden burada erkeklere özellikle sorumluluk almak adına, elini o taşın altına koymak adına bir hamle yapması gerektiğini gösteriyor. Artık eğer bu ilişkinin devam etmesi gerekiyorsa konunun erkekte olduğunu, kadının bu ilişkide çok fazla yara aldığını söyleyebilirim. Duygusal olarak tatmin olma durumu bakımından istediğini bulamamış bir dişil enerjiden bahsediyoruz. O yüzden de eril enerji bu ilişkide sorumluluğu da üzerine alarak bir takım gelişmelerle bu ilişkinin devamlılığını sağlayabilir şeklinde ifade ediyorum. Bugünlük bu kadar. Umarım ilişkilerinizle ilgili bazı rehber olabilecek mesajları alıp kendinizi sorgulamaya başlamışsınızdır. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler.